Selamlar arkadaşlar. Matematik Avcısı kanalıma hoş geldiniz. Ben matematik öğretmeni Mehmet Hocanız sizlerle birlikte mikro orijinal yayınlarının T Y T Matematik Soru Bankası'nın konu özetli çözümlerine devam ediyoruz. Problemleri bitirmeye son iki testim kaldı ve Ö S Y M testindeyiz arkadaşlar. Şu an seninle iki yüz seksen sekiz ve iki yüz seksen dokuzuncu sayfayı çözerek Ö S Y M biri bitireceğiz. Daha sonra Ö S Y M ikiyi bitirerek komple problemleri bitirmiş olacağız. Tabii çok emek verdik, çok yorulduk ve bu zamana kadar geldik. Bu zamana kadar bana katlandığınız için çok teşekkür ederim bu arada. Hazırsak arkadaşlar iki yüz seksen sekizinci sayfayla başlayalım. Evet, bir örüntü sorusu. Gel bakalım. Aşağıdaki kareli kağıt üzerinde belli bir kurala göre arkadaşlar çizilip bir şekilde numaralandırılmış. Numaralandırılmış yazılmış ama yanlış yazılmış. Çizgi bu şekilde devam ettirildiğinde yüz altmış bir, yüz altmış dördüncü sayı hangi şekilde görünür? Şimdi arkadaşlar şekil hani bu şekilde devam edecek değil mi? Bizim şeklimiz. Nereden başlıyorsun? Buradan başlayıp bu şekilde gelip tekrar bitiriyorsun aslında. Şuraya kadar mı geliyorsun? Yok, buradan başka şuraya kadar geldiğimizi düşünürsek bak böyle gelmiş. Doğru mu? Hep böyle gelerek gitmiş. Mantık olarak şu. Yani aslında şu birden başlamış. Başlangıcı bir. Başlangıcı bir. İkinci başlangıcı, birinci başlangıcı bir. İkinci başlangıcı dokuz. Üçüncü başlangıcı tekrar buraya geldiği için örüntümüz on yedi değil mi? Demek ki arkadaşlar bu her sekizde bir kendini tekrarlayacak. Mantıklı mı? Mantıklı. Yani her sekizde tekrarlayacaksa bunun periyodu sekizdir. Onu önce kodlayalım. Çünkü her sekizde bu ne yaptı? Birbirini tekrarlayarak aynı şekilde oluşturarak gitmiş oldu. Ben yüz altmış biri sekize bölersem o zaman kalan kaçsa arkadaşlar şeklimin hangi numarasına denk geliyorsa onu alacağım. yüz altmış birin içerisinde yirmi tane varsa yüz altmış, kalanımız bir çıktı. Demek ki birinci şekil, yani şuradan başlayacağız biz. Yine gel yüz altmış dördü sekize bölersek arkadaşlar buradan yirmidir. yüz altmış çıkarırsak kalan dörttür. Dördüncüye denk geleceksin. iki, üç, dört, yani buraya kadar geleceksin. İşte bizim çizdiğimiz şekil bu olacak bakın. Şöyle bir şekil çizeceğiz. Hangi şıkta var o da? Sanki burada var. O da B seçeneği gelecektir. Tamam mıyız? Örüntüyü bu şekilde yakalayacaksın ve bu şekilde ilerletmiş olacaksın. Geldik buraya. Yeteri miktarda beş kuruş, on kuruş, yirmi beş kuruş ve elli kuruş bir liralık madeni paralardan sıraya yan yana sıralanacak. elli yedinci hangi madeni para demiş. Şimdi ben birinciye arkadaşlar beş kuruş, ikinciye on kuruş, üçüncüye yirmi beş kuruş, dördüncüye elli kuruş, beşinciye bir T L yani yüz kuruş attığımızı düşünürsek tekrar altıncı olduğu zaman beş kuruş, Yedinci olduğu zaman arkadaşlar on kuruş diye böyle böyle gidecek. Aslında bunun örüntüsü nedir? Her bu beşten beşe kadar, bakın hep beşten beşe kadar arkadaşlar tekrar ettiği için bunun periyodu, yani tekrarladığı noktamız aslında e, nedir? beştir. beş olmalı diyorsun. Her beşte bir tekrarladığı için bunun periyodu beştir. Bizden elli yedinciyi sormuştu. Yani elli yediyi ben beşe bölersem arkadaşlar buradan on bir tane var. Direkt hızlı hızlı yaptım. on biri böldüğümüzde kalan iki mi çıktı? İkinci madeni para benim istediğim madeni paradır. İkinci madeni para neresi bakın? Şurası. Yani on kuruş benim cevabımdır. Üçüncü sorudayız. Bence güzel bir soru. birden dokuza kadar rakamların yazılı olduğu ışıklı panodaki sayılar tek sayılar, çift sayılar ve asal olmak üzere üç farklı gruba ayrılmıştır. Her bir grup verilen sırayla aynı anda birer dakika yanıp sönmektedir. Maçları neyse bilmiyoruz ama böyle bir sistem kurmuş. Panodaki sekseninci dakika sonunda iki rakamı kaç kez yanmıştır diyor. Şimdi ben şöyle bir örüntü kurayım arkadaşlar. Bir kez yandığı zaman tek sayılar yanıyor. İkinci kez yandığı zaman arkadaşlar çift sayılar. Üçüncü kez yandığı zaman asal sayılar. Tekrar dördüncü kez yandığı zaman tek sayılar. Beşinci kez yandığı zaman çift sayılar. Altıncı kez yandığı zaman da asal sayılar yanarak böyle devam ediyor. Örüntümüz bu şekilde gidecek. İki rakamının özelliği nedir? Hem asal olmasıdır hem de arkadaşlar çift sayı olması, değil mi? O zaman ben asal ve çift sayı yazarken bir şunlar bir bu yanar arkadaşlar, bir de hep bu yanar, değil mi? Hep böyle böyle yanarak gider. O halde şunu düşün. Bu üçlü gruplandırılırsa, üçlü gruplandırılırsa bunun iki tanesi yanacaktır. Şöyle yapalım. sekseni ben üçe bölersem hep üçlü gruplandırıyorsun. Buradan iki tane altıyı çıkarırsak yirmi. Buradan da arkadaşlar altı tane ve on sekiz, kalanımız iki mi geldi? Ben bunu götürdüm, yirmi altı defa yazdım. En sonunda iki kalacak. yetmiş dokuz yazarız ve seksen yazarız. yetmiş dokuza tek gelir. seksene çift yazarız. Çünkü iki tane kalmış oldu elimde ve ben bunu da bu şekilde yazmış olduğum. E yazdık, bitirdik değil mi o zaman? Bittiğine göre şunu diyebilirsin sen. Bu arkadaşımız yetmiş dokuzuncu ve sekseninci geldiğine göre kaç tane iki rakamı yanmıştır diyor. Şimdi burada yirmi altı tane örüntü vardı. Her örüntüde iki defa yandı ve elli iki oldu bu. En sonda da arkadaşlar tekte yanmaz ama çifte yanar. Burada da bir tane yandığına göre toplamda elli üç defa yandığını söyleyebiliriz. O da bizi C şıkkına götürecektir. Dördüncü sorudayız. Bir dönme sorusu. Aşağıdaki dört eş bölmeye bölünmüş kare ve üç eş bölmeye bölünmüş eşkenar dörtgen eşkenar üçgen verilmiştir. İki şekil aynı anda ok yönünde ağırlık merkezi etrafında yüz seksen derece döndürülürse görüntüleri ne olur demiş. yüz seksen derece döndürülürse arkadaşlar köşeler sadece yer değiştirir. Ne olur? Bakın bu Kırmızı yıldız buraya taşınır. Yeşil yıldız buraya taşınır. Yani sadece hani şöyle düşün. doksan derece döndürdüğün zaman bir çeyrek gider. seksen derece döndürdüğün zaman iki çeyrek gider ve köşeler yer değiştirmiş olacak. Önce kareye bakarsak yeşil yıldız yukarıda şu olur. Bu gider ve bu da gider. İptal diyorsun. Elimde üç tane seçenek kaldı. Ben bunu yine yüz seksen derece döndürürsem arkadaşlar o mavi yıldız yukarı gider. Tam tersi atıyorum buradayken bunu yüz seksen derece döndürdüğüm zaman arkadaşlar bu şekle gelmiş olur. Şöyle bir şekil olmuş olur. Onun için şuraya arkadaşlar mavi yıldız gelmiş olur. Yani üstte mavi yıldız olacak. Üstte mavi yıldız olan hangisi bu? Ve bu da sağladığına göre cevabımız A seçeneğidir. Bu soruya benzer sınavda gelmişti bize. İstanbul, Roma ve New York şehirlerinin saatlerinin aynı anda kaçı gösterdiği saat yazılmış. on dokuz yirmi, on sekiz yirmi ve on iki yirmiyi göstermiş. İstanbul'da pazartesi saat dokuzda kalkan bir uçak on saat sonra New York'a varmıştır. Burada altı saat bekledikten sonra sekiz saat sonra Roma'ya uçmuştur. Bu uçak Roma'ya indiğinde hangi gün ve saat kaçtır demiş. Aslında New York bizim için önemli değil. Çünkü neden? Ben İstanbul'daki saati Roma'ya uyarlamaya çalışıyorum değil mi? Ben on saat sonra New York'a ulaşmışım. Oradaki saatin hiçbir önemi yok. Çünkü benim amacım ne? İstanbul'daki saatten Roma'ya ulaşmak. O zaman şunu yapacağız arkadaşlar. Bak tekrar söylüyorum. New York sadece benim uğradığım bir yer. Yani ben şöyle on saati hiç bilgim yok benim. Sadece geçen zamanı Roma saatine uyarlayacağım ve ayarlayacağım. Önce normal İstanbul'a göre, yani şöyle düşün. İstanbul'a göre hareket etseydik, hareket edilseydi saat kaç olurdu? Saat kaç olurdu? Önce bunu bulalım. İstanbul'a göre gel seninle hareket edelim. Saat dokuzda hareket ettik değil mi? sıfır dokuzda hareket ettik. on saat uçuşumuz vardı arkadaşlar. Ne oldu burası? on dokuz sıfır sıfır oldu. Sonra altı saat bekledik burada. altı saat bekleyince normalde ne olacak burası? İstanbul'a göre hareket edersek yirmi beş yapması lazım. Bir gün yirmi dört saat olduğu için demek ki arkadaşlar burası sıfır bir oldu ama ertesi gün oldu. Ertesi güne geçmiş oldu. Tekrar sekiz saat Roma uçuşu diyor. sekiz saatte Roma'ya eklediğimiz zaman arkadaşlar sıfır dokuz olur. Yani bu aslında İstanbul saatine göre ulaştığı saat. Yani İstanbul saatine göre saatine göre ulaşma süresi. Ulaşma süresi. Yani benim saatim İstanbul saatine göre ayarlı olsaydı saat dokuzu gösterecekti. Şimdi İstanbul saatine göre sıfır dokuzu gösteren bir saat Roma saatine göre bir saat geri saat ileride olacak değil mi? Demek ki arkadaşlar Roma saati de sekizi göstermesi lazım ki e, bizim bulduğumuz sayıya denk gelsin. Yani sıfır sekiz olacak. Ertesi güne geçmiştim. Yani pazartesiden salıya geçmiştim. Salı sıfır sekiz olarak karşıma çıkacaktır. Bu da çok güzel bir soruydu. Geçelim. iki bin yirmi üç T Y T'de gelmiş bir soru. Bence zor bir soru değil. Dikkatli yaparsan kolay çıkar. Bir tekstil atölyesinde arda arda dizilmiş kartonlar etiketleme yapan iki makineden sırayla geçeceklerdir. Birinci makine arkadaşlar kartona normal kesim, e, sonraki iki kartona dar kesim yazarak bu şekilde devam ederek arkadaşlar normal kesim, iki karton dar kesim olarak yazıyor. Normal normal, dar dar, normal normal, dar dar diye gidiyor. Evet. Diğer ikinci makine ise onun özelliği de arkadaşlar de ilk kartona S, M ve L yazarak bunların bedenlerini seçiyor. Small, medium ve large olarak etiketliyor. İkinci makineden çıkan ilk beş, ilk beş kartonda aşağı, aşağıda verilmiş bize. İkinci makineden çıkan yüz yetmiş beşinci karton etiketi hangisidir diye sormuş. Aslında ikisi için de ayrı ayrı örüntü yapacaksın. Bunun örüntüsü nedir? yüz yetmiş beşinci kartona kadar iki, iki diye gittiğine göre arkadaşlar şunun da örüntüsü dörtte bir. dört örüntüden bir. dört örüntüde bir. Aşağıdakinin örüntüsü arkadaşlar üçtür. Yani aslında periyot diyelim bunları ya. Bunun periyodu dörtgen, bunun periyodu üçtür. Her üçte bir kendini tekrar edecek. O zaman şunu diyebilirim ben. yüz yetmiş beşi dörde bölelim. Hangisi çıkacak ona bakalım. Buradan dört tane on altıyı çıkarırsak on beş yaptı. üç tane olursa on ikiyi çıkarırsak kalan üçtür. Yani ben üçüncüye bakacağım. Üçüncü hangisiydi? Hatta şöyle yazalım. Normal, normal, dar, dar, normal, normal diye gidiyor. İşte şu birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü, üçüncü şurası arkadaşlar. Demek ki dar kesim olacak. Öncelikle dar olması lazım. Geldik şuraya bakalım. yüz yetmiş beşi arkadaşlar üçe bölersem buradan beş defa var. on beş yapar. Çıkardığımda yirmi beş kaldı. sekizdir. O da yirmi dörtten kalan ne çıktı? bir. Şimdi biz bunu şöyle almıştık aslında. Small, medium, large, small, medium, large. Yani bu birinci adımda, ikinci adımda, üçüncü adımda, dördüncü, beşinci diye gidecek değil mi? İşte bizden bu birinci istiyor. Yani small olan istiyor. Dar ve small olan bizim cevabımız olacak. Dar kesim ve small olan hangisinde var? A seçeneğinde mevcuttur. Geldim yedinci soruma. Aşağıdaki birbirine bağlı A, B, C, D, E ampulleriyle her ampule bağlı bir düğme bulunmaktadır. Her ampul sırayla tek tek basılıp kapandığında aşağıdaki bilgilere ulaşılıyor arkadaşlar. A ve B ampulleri birlikte yanmaktadır. Yani bu buna bağlı bir ampul değil mi? Öyle anlıyoruz.
İkisi birbirine bağlı. Sonra B ampulü yanmadığında D ve E ampulleri yanıyor. Hmm. E ne D ne de E ampulü yanıyor. Yani yine B arkadaşlar D ve E'ye bağlı. Yani bu yanarsa diğerleri yanabilir. Ya da böyle bir bağıntı var. Hangi ampulün bağlı olduğu düğmeye bastığında sadece o ampul yanar demiş. Hani ben D'ye bastığım zaman B'ye bağlı. A'ya bastığım zaman yine B'ye bağlı. B'ye bastığım zaman yine A'ya bağlı. E'ye bastığım zaman yine B'ye bağlı arkadaşlar. Tek bağımsız olan budur. Yani biz buna bağımsız am-, bağımsız ampul diyeceğiz. Bağımsızlık her zaman iyidir. Bağımsızlık insanı böyle dinç tutar. Kimseye bağlı kalmak, kimsenin altında bulunmamak yine insanı böyle güzel yerlere getirir. Onun için C'yi kutluyoruz. Cevap C seçeneği. Çünkü sadece C'ye basarsak diğerlerine bağlı olmadığından dolayı yanar diyorsun. Geldik bu sayfanın son sorusuna. Şimdi bize bir labirent verilmiş. Labirentte arkadaşlar bir kişinin izleyeceği yol güzergahları aşağıda ifade edilmiştir. A, B, C, D noktalardan olan bir kişi bu noktalara bağlı üç, üç yol aynı renk ise ortada bulunan yoldan ilerlemekte, fakat üç yoldan biri diğer ikisinden farklı renkte ise farklı renkte olanla ilerlemektedir. Yani diyelim ki yeşille gidiyorsa kırmızı ilerliyor. Kırmızı ile gidiyorsa arkadaşlar yeşille ilerleyerek gidiyor. Tamam. E noktasına ulaşan kişi geldiği yol hariç bu noktaya bağlı diğer üç yol için yukarıdaki verilen şartlara göre hareket, hareket edecek. Yani ben E'ye geldiğim yol hariç diğer şekilde hareket edeceğim. A noktasına harekete başlayan bir kişinin tekrar A noktasına dönmesi için izlediği yollar hangisi olarak doğru verilmiştir? Ben bunu şıklardan giderek buldum. Cevap E şıkkı. Gel nasıl E şıkkı bakalım seninle birlikte. A'dan önce B'ye gittim arkadaşlar. B'ye gittim. Şimdi ben buradan kırmızıdan gittiğim için şöyle aynı yoldan gidemeyeceğim. Yeşilden gideceğim. üç tane yol geldi karşıma. üç yol geldiğine göre ortadaki yoldan git demiş ve ben ortadaki yoldan gittim. Yeşilden gittiğimden dolayı tekrar ne olacak arkadaşlar? Tekrar yeşilden gittiğim için kırmızıya döneceğim. Kırmızıya dönmüş oldum. Tekrar kırmızıdan geldiğim için yeşilden döneceğim. Böyle gideceğim. Kırmızıdan gidemiyorum çünkü. üç tane yolum var. üç tane yoldan giderken nereden gitmem lazım? Ortancıdan gitmem lazım ve tekrar A'ya gelmiş oldum. A'dan B'ye gittikten sonra tekrar A'ya geldim. Evet gençler, sekiz tane sorum vardı. Bitirdim. Ee, güzel sorulardı bence. Şimdi son testimiz ve problemlerin hepsini son testle birlikte bitirmiş olacağız. Mutlaka kaçırmıyorsun. Alt kısma yorumlarını da ekliyorsun. Yorumlar çok az geliyor bence. Ben bakıyorum hiç yorum gelmiyor gibi. Onun için o yorumları da mutlaka eklersen çok sevinirim. Hadi hazırsan diğer teste geçelim. Onu da bitirdikten sonra seninle problem defterini kapatmış olalım. Güle güle görüşürüz.